Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalında yine sizler için çok güzel bir video hazırladık. Güzel oyuncu Birce Akalay ve onun partneri yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan çok güzel kareler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.